D B B sporcuları Türkiye şampiyonu oldu. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Spor Kulübü U on altı erkek takımı sporcuları, Spor Toto Kulüpler Yürüyüş Türkiye Final Yarışması'nda Türkiye şampiyonu oldu. Gençlik ve Spor Dairesi Başkanlığı bünyesinde faaliyet gösteren ücretsiz spor okullarında keşfedilerek Diyarbakır Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'ne kazandırılan sporcular başarılarına bir yenisini daha ekledi. Yürüyüşte sezonun son yarışması olan Spor Toto Yürüyüş Ligi final müsabakaları Van'da gerçekleşti. sekiz kategoride toplam otuz dokuz ekibin yarıştığı mücadelelerde lig şampiyonluğunu kazanan takımlar belirlendi. Türkiye Atletizm Federasyonu tarafından düzenlenen U on altı Türkiye Şampiyonası'nda, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Spor Kulübü U on altı erkek takımı sporcuları, üç bin metrede Türkiye şampiyonu oldu. Büyük başarı elde eden sporcular, şampiyonluk kupasını kazanmanın sevincini yaşadı.